Tivorlu İsmail abi!
Efendim, efendim, merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba!
Nasıl?
İsmail abi iki gündür tırım tırım buralarda seni arıyorum. Tivorlu İsmail abi nerede nerede dedim, seni tam girişte yakaladım. Şu gözlüğü bir çıkar da seni bir görelim, şu yakışıklılığını ya.
Doğru. Yok, benim benim kıyafetim böyledir.
Gözlüğünü çıkarmayacaksın mı?
Tabii, devam. Yok. Benim fotoğrafım, gözüm her zaman kıyafetim böyle.
E gözlüğünü çıkar da gözlerini görelim yahu.
Çıkartayım, gör, yine takacağım.
Öyle mi? E şöyle kameralara bak abi, seni bir görsünler.
Nasıl? Güzel mi?
Vallahi on numara bir karizma değil mi gençler?
Teşekkür ederim. Tabii, teşekkür
Vallahi. E, böyle devam edemez miyiz?
ederim. Yok, yok.
E, ben takayım gözlüğü.
Yok.
O da olmaz. Peki racona ters mi?
Foto, bir saniye takabilirim.
Bir saniye mi?
Evet.
E, fotoğrafı alayım abi.
Tabii, fotoğrafı takabilirim.
Sadece bir saniye. Kelsin diye mi fotoğraf takıyorsun? <laughs> Evet.
Maşallah, maşallah, nazar.
Tivorlu İsmail'in Beytüşşebap Mutluca versiyonu efendim. Kadın versiyonu. Öyle mi?
Aynen.
<laughs> Abi ben sana vereyim. Bu fotoğraf hep sende var mı?
Hep devamlı.
Kel, kelsin diye mi?
Yattığım zaman çıkartıyorum, devamlı fotoğrafım takılı.
Neden ama?
Öyle.
Güneş vurmasın diye.
Ya kelliğinden dolayı mı yoksa hava olsun diye mi?
Yok. Millet beni böyle tanıyor. Ha, bu da bir karizma.
Ha, beni de böyle şey saçlarımda bonelerle tanıyorlar. Ben de öyle mi gezeyim?
Tabii aynı böyle. Kıyafeti değiştirmeyeceğim.
Yo ben ben eşofmanla geziyorum dışarıda.
Öyle kimse seni tanımaz.
Ha, meşhur olmak böyle bir şey.
Tabii, aynen.
Beytüşşebap'ın meşhur Tivorlu İsmail abisini buldum. Sosyal medyayı birbirine katan Tivorlu İsmail abi.
Doğru.
İsmail abi neden bu millet seni seviyor?
Kardeşim benim tam bu yirmi senedir ben bu mesleği yapıyorum.
Ne mesleği?
Şu devamlı millet beni çağırıyor, düğünlere geliyorum, milleti eğlendiriyorum. Devamlı milletin içindeyim.
Sen şarkıcı mısın?
Tabii. Yok, komedyen, komedyen üzeri. Ben öyle büyük bir sanatçı değilim. Benim beş altı parçam var, başka yok.
Hı. Başka bir şey bilmiyorsun.
Tabii.
Peki niye meşhur oldun?
Vallahi ben de millet paylaştım. Gündeme düştü bu üç dört beş ay evvel.
Ha.
Daha önce vardı, doksan yediden beri şu ana kadar düğün, devamlı düğünlere gidiyorum ama bu beş ay evvel devamlı gündeme düştü medyaya. Her yere dağıldım. Bütün ben şehirlerde gezemiyorum. Devamlı millet beni tutuyor sokaklarda, buralarda, buralarda diyor.
<laughs>
Fotoğraf çekmede. Vallahi gidemiyorum şehirlere.
Ay ben de yollarda gezemiyorum Tivorlu İsmail abi lütfen ya. Benim de havam bin beş yüz ona göre.
Oo maşallah.
<laughs> Lütfen.
<laughs>
Peki abi ben seni sahnede görüyorum böyle böyle hareketler falan yapıyorsun.
Ben çok, benim, ben ne kadar, ne kadar rahatsız olsa da saz çaldığı zaman ben kendimi on beş zannediyorum.
Niye burada böyle sessizsin?
Yani o kadar.
Yani müzik çalınca on beş saniye.
Tabii, tabii, tabii. Yok, ben kendimi on beş yaş zannediyorum. Evet.
Ha, ee.
O kadar benim he, düğünlere böyle co- coşturmak için
Peki müzik olmazsa bu enerji olmuyor mu?
yok.
Niye olmuyor?
Olmuyor.
Neden acaba?
Müzik çaldığı zaman oluyor.
Senin normal hayatında moralin hep bozuk mu?
Yok, ben moralim, ha şimdi moralim yok ama çaldı, çaldığı zaman benim moralim yerine geliyor.
Ha, sahneye çağrılman lazım.
Tabii tabii tabii.
Allah Allah.
Ama yine de size, burada da bir parça sana bir söyleyebilirim.
Ya hadi söylesene abi.
Bizim meşhur, bizim meşhur saç, şarkımızdır. İlk çık, ilk zaten burada meşhur oldum.
Nasıl?
A a a a a a a a E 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 o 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 Kubar kubar kubari e kubar kubar kubari e kubar kubar kubari e kubar kubar kubari meyze meyze meyzine vay canım benim meyze. Korktun değil mi?
<laughs> Ödümü kopardırdı vallahi abi ya. <laughs> Sonra bu kok ne oluyor bu söylediklerin?
Öyle.
Ne anlama geliyor?
Ola ben de bilmiyorum.
<laughs> Ne anlama geldiğini bilmiyor musun?
Yok bilmiyorum.
Devamı var mı?
Sadece bile eğlenmek için yapıyorum.
Gençler seni bu yüzden seviyor.
Sorana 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 Biz biz baye biz baye biz biz baye biz baye biz biz baye biz maye biz male da divar biz sorana sorana melana melana.
<laughs> Başka abi bu milletin üstüne atlama nedir ya?
Yok mesela. Ya millet beni geçiyor.
Millet seni mi geçiyor?
Vallahi o gün Hakkari'de ayakkabım gitti.
<laughs> Neden? <laughs>
Vallahi getirseydi işim, gençler işine gitseydim Kur'an hakkı için belki beni sakat ederlerdi.
Ne yaptılar abi?
Bilmiyorum ya, sevimlikte.
Seni çok seviyorlar ha.
Tabii.
Çok seviyor musunuz?
Aynen, çok seviyoruz.
Neyini seviyorsunuz İsmail abinin?
Enerjik oluşunu yani.
Enerjik mi? Tamam, diğer şarkımız neydi abi? Üçe geçelim.
Dedi.
Aa, aa, aa.
Aynı. O, o, o.
<laughs> Bu işin sırrı burada mı İsmail abi? Aa, o, o, o.
Sana uzun bir parça da A G Kerçe dilim söyleyeyim mi?
Hadi söyle.
Hep beraber. Çıma düşmün dur keti bejeron yaşabim. Hep beraber.
Rındama.
Rendamen gevramen çen sal ez yateme ve be çen sal ez bendateme. Evet ahu Evet şahu naline dil şeviti berfinem.
Na. Bravo! Alkışlar!
Sen de bu Beytüşşebap'a geldiğin için hepimize seninle ekibinle Ben de sizden çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başım üstüne geldiniz. Her zaman bekleriz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
İsmail abi merak ettiğim bir şey var.
Evet.
Yenge seni kıskanıyor mu meşhursun diye?
Vallahi çok kıskanıyor. Yemin ederim.
Gerçekten mi?
Yemin ederim öyle kıskanıyor Kur'an hakkı için ben eve gidemiyorum. Ara sıra ben şaka, şaka ediyorum diyorum ben taziye gideceğim, ben düğünlere gidiyorum.
Niye? Kovalıyor mu?
Bakıp yarım saat sonra bakıp bu İsmail sahnelerde zıplıyor.
Evet.
Ya telefonu açıyor diyor sen taz, tazeyle tazeyle düğün, yok, tazeyle düğün, düğün aynı güne mi gelmiş?
<laughs> Düğünü karıştırdın. Ee, niye yalan söylüyorsun?
Niye bana yalan söylüyorsun? Vallahi ne yapayım, kıskandan dolayı yalan söylüyorum.
Göndermiyor mu seni düğünlere?
Yok vallahi.
Niye düğünlere göndermiyor?
Zaten o olmasaydı şimdi durumum daha da iyi olurdu. Vallahi madde durumum da iyi dedim. Ama mesela millet her, her şehirde istiyorlar.
Hmm.
Her yer. Kur'an belki günde yemin ederim iki yüz üç yüz telefon bana geliyor.
Tek, hanım, tek hanımın mı var?
Tek.
Zaten sen bu sıkılıkla iki üç getirsen oho başına ne işler gelir.
Oo, oo.
<laughs>
O da ben ayaksız dışarı giderim. Çorapsız. Çorapsız bu sefer giderim.
Sen sen ol ama gözlerini yum abi, çık sahnene şarkı söyle.
Evet. Evet.
Peki sahnede sana böyle teklifler geliyor mu? Evlenmek isteyen kızlar var mı seninle?
Va va ben ben diyorum ben evliyim.
Öyle mi diyorsun?
E, red ediyorum.
Ne diyorsun?
Ben evliyim, ben evlenmek istemiyorum. Benim sadece bir aşkım var diyorum.
Aa. Senin bir evli olduğunu bilip ikinci kez evlenmek isteyen kızlar var mı?
Var var var. Vallahi.
Ya.
Teklifler çok geliyor ama ben evlenmiyorum.
Sen Michael Jackson'ı da geçtin.
Oo, Michael Jackson nerede kaldı?
David Beckham.
He, o. Oo.
<laughs> Baksanıza bıyıkların, baksanıza bıyıkların karizmasına.
Nazar değmesin bu bıyığa.
Maşallah.
Ha, öyle maşallah.
Maşallah. Abi bu bıyıklar niye bu kadar uzun?
Zaten bu bıyıkta ben meşhurum. Bu bıyık olmasa zaten insanların içine gidemem vallahi.
Ya keselim abi.
Ha. E kesim zaman vallahi sen benim yanıma, yanıma bile geçemez.
Neden?
O kadar çirkin gözüküyor.
Yok abi ya. Her türlü karizman var senin.
Vallahi vallahi.
Bıyıkla mı sadece olur?
Tabii.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Şimdi senin bu yanı kessek ne olur? Bir jilet getirse keselim, ne olacak ki?
Ne oldu?
Şu millet, şu milletin önünde kes gitsin ya.
Keselim. Vallahi keselim. Bir getir keselim vallahi.
Şu da senin şanın olsun ya.
Seni, seni mi kıracağım?
Söz mü? Tamam hadi bir jilet alabilir miyiz? Tivorlu İsmail abi bıyıklarını.
Hemen bir jilet getir, hemen keselim bu bıyıkları.
Gerçekten.
Ben baharı kırmam. Ha.
Gerçekten keseceksin mi?
Vallahi keseceğim.
Tamam hadi Tivorlu İsmail abi bıyıklarını kesiyor, söz verdi.
Ha, ha.
Biz kabul etmiyoruz.
Aa, köylü bırakmıyor.
Vay. Hani görün.
Sen de onlara güveniyorsun. Çak Tivorlu İsmail abi.
Her ses söyleyeyim mi?
Bir insan, bir insan kendi kendine güvenmeli ama sevdiklerine, onları sevenlere de güvenmesi lazım. Meşhur olmak, fenomen olmak bunu gerektirir, öyle mi?
Aynen, aynen.
Şimdi siz kestirir misiniz bu bıyığı?
Hayır, kesemeyiz.
Sonra bana bir şey yapar mısınız? Kestirdim diye.
Biz kabul etmiyoruz kesinlikle.
Beni köyden kovacaksınız o zaman.
Direkt.
Söyle herkese söyle.
Ben, ben, evet ahali, Mutluca köylü Kardeşlerim, abilerim. Şu an İsmail abi bıyığını kesmeli mi, kesmemeli mi? Kesmeli diyenler.
Aha söyle.
Kesmemeli.
Aha bak.
Kesmemeli mi? Gel gel buraya gel.
Oh, Kutu inşallah paşa.
Gel gel gel. Kesmeli mi kesmemeli mi?
Kesmemeli.
Neden?
Çünkü yakışıklı.
Çünkü Tivorlu İsmail buradan güzel.
Ha, bıyıklar olmazsa sevmez misin onu?
Kırık.
Severim yine de.
Ee bak nasıl olsa severlermiş ama herhalde beni kovalarsınız bu köyden. Neyse ben ne kovalanayım ne de senin hayranlarınla düşman olayım.
He. Ha, aynen, aynen böyle daha iyi. Ha, ha.
Hiç gerek yok. Biz hadi biz bir tane daha türkü söyleyip oynayalım.
Hoş. A a a a a a a a. E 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 o o o o o o o e e e e e e e e E kubar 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 e kubar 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 e kubar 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 e kubar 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 Ummet meyzina meyzina vacabi min meyzina ummet meyzina meyzina vacabi min meyzina e hara vara var vara e hara vara var vara secera ve çavdamın secera ve maydamın secera ve çavdamın secera ve maydamın hep beraber.
Hadi alkış tempo tutuyoruz.
E a a a
Hep. A a a a a a a a.
E
E e e e e e e e.
e e e e e o o o o o E runa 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 rehmda cibruna e runa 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 rehmda cibruna Secavi çavdame secavi majdame a a a a a
O o o o o o o. A a a a a a a. E e.
e e e e e e e e e o o o o o o o o.
E e e e. Çok teşekkür ederiz. Alkış gelsin İsmail abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.